Erdem geçen gün televizyonda bir edebiyat profesörü huruf-u mukatta harflerin ne anlama geldiğini biliyorum ama kesinlikle söyleyemem dedi. Çok merak ettim. Bu huruf-u mukatta harfler ne anlama geliyor acaba? Şimdi bu lafı kim söylemişse, bunu biliyorum da söyleyemem demişse Kur'an'a göre ruhbandır. Kesin ruhbandır. Kur'an'dan gaybi bir bilgiye sahibim. Bu bilgi bende, bunu söyleyemem diyen kişi, Kur'an nasıl altın ve gümüşü kenz etmek diyorsa o da kenzdir. Ve o kişi ateşle müjdelenmiştir. Öyle ben yok bunu biliyorum, bu gizemi çözdüm, şu sırrı bildim ben anladım, şu, bu tür şeylere kimse itibar etmez.
Ne demek o?
Hurufu mukatta elif, lam, mim ile başlayan surelerdir. Çok basit bir şey vardır.
Zalikel kitabı la reyfe fih diyen ayetin.
Yani Ayn, Sin, Kaf falan böyle bu tür bir sürü sure var. Yasin, Taha, bu surelerin başlangıçlarında Arap alfabesinin yarısının harflerinin tanıtımı yapılır. Bu bir Arap dil devriminin, Arap, efendim bu sır değildir.
Bunu bir, bir sır olarak mı biliyor?
Arap dil devriminin
Yok yok, o kişiye göre bir sır mı?
sırmış işte. Elif, lam, mim, okuma yazma bilmeyen bir topluma Arapça öğretiyor Kur'an. İkinci bir anlamı. Bu ayetler, şairler Mekke'de sokağa çıkınca e, söze başlamadan önce Elif, lam, mim diye bağırırlarmış. İnsanlar da bu bir slogan haline dönüştüğü için etrafına toplanırlarmış. İşte bu bir şey anlatmaya başlayacak diye. Bu sureler, yani huruf-u mukattayla başlayan sureler demek ki Peygamberimiz tarafından çarşılarda, pazarlarda okunmuş surelerdir. Kalabalık halk kitleleri içinde okunmuştur. Bir ilgi çekme, tepki çekme ki kaldı ki bu benim görüşüm değil, aynı zamanda birçok alimin de tarihte ittifak ettiği bir görüştür. Ben buna katılıyorum.